Ve Tina'yı podyuma çağırıyoruz. Hoş geldin Tina.
Hoş bulduk.
Tina'cığım, fiyatlarını ve konseptini almadan önce bir sorum olacak sana.
Efendim efendim. Buyurun.
Bu sabah kahvaltılarında yapılan konuşmalar, toplantılar, lideriniz kimdi?
Evet.
Eyvah. Kimdi başkan?
Serdar Bey.
Emredersiniz komutanım dediğiniz kişi kimdi?
Şövalyeler diye ve ben buradayım. <laughs>
Şimdi Hülya e, tartıştığımızdan beri sürekli bir algı yaratmaya çalışıyor. Yok işte Tina kötü, yok işte Tina beni dolduruyor, yok işte şöyle böyle. Devam etti, etti, etti. Asıl kavga eden o ve her sabah kahvaltıda şey diyordum. Ben bugün bunları diyeceğim. Bir de ka- yaz, yani kafasında e, şey yapıyor. İşte bunları diyeceğim.
Senaryo mu yazıyordu?
Yok, senarist sadece sensin, onu unutma.
Hı.
Ee, söylüyordu. Bunu diyeceğim, şunu diyeceğim. Ee, işte siz de bunu bunları söylediğimi devamını hani getirirsiniz falan diyen kendisi ve yok beni dolduruyordu. Yok şu, bunlar hepsi bahane. Ben diyelim ki diyelim yani örnek olarak ben dedim sen gerçekten nasıl hiç düşünmeden mi onları söyledin? Hani ben, benim Zeynep'le hiçbir sıkıntım yok, Tina dedi diye diyeyim. Ben hiçbir şekilde bunu kabul etmiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kendisi sıkıntısı vardı ve kendisi söylüyordu. Biz de tabii ki ona hani onu e, koruma e, e, destek çıkıyorduk.
Destek çıkmıyor muydunuz?
Her zaman burada
Hı.
Çıkıyorlar.
her zaman tartışıyordum ve destek
Evet.
Üçüyle, ben hep üçüyle
çıkıyordum. Hala
Evet.
tartışıyordum.
bakın ha e, daha e, iki hafta önce hala bunu yapıyordum.
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Buyurun.
Geçmişte komutan ve askerleri miydiniz?
Hayır.
Aynen.
Yok, öyle diyemiyoruz. Çünkü öyle bir şey yoktu.
Nasıl diyoruz?
Ee, sadece hayır, sadece ona hani e, sonuçta biz bir grubuz.
Ama öyle görünüyor gibi.
Bir tartışma olsaydı biz hep arka arkadaydık. Ee, daha
Komutan ve askerleri yürüyün mü diyordunuz?
hayır demiyorduk tabii ki.
Peki Tina, bir şey sorabilir miyim? Ee, şimdi dedin ya hani e, söylüyor biz de grup olduğumuz için destekliyoruz diye.
Buyurun.
Onun söylediği yanlış olmasına rağmen o zaman sen destekliyordun.
Hayır, yanlış bir şey söylemiyordu. Sadece kavga üzerinden bir şeyler söylüyordu ve biz gerçekten doğru söyledi. İşte Zeynep atarlısın.
Ya bir şey söyleyeceğim, ben buna şaşırmıyorum biliyor musunuz?
Zeynep atarlısın. Ben her zaman bunu söylüyorum.
Bir dakika.
Tina'cığım.
Buyurun Gülşah Hanım.
Ben mesela buna hiç şaşırmıyorum. Eğer böyle bir şey de varsa bence çok doğru bir şey yapmışsınız. Kim sen mi yaptıysa. Çok doğru. Vallahi bravo. E biz niye o zaman akış toplantısı yapıyoruz programdan önce? Ne oldu ne bitti falan diye. Mesela şu anda siz eğer böyle bir şey de yapıyorsanız hani hazırlıklı olmak adına ya ben şunu söyleyeceğim ama sen de bunu söyle gibi. Ben bunu çok doğru buldum. Bana hiç yanlış geldi, sizi bilmiyorum.
Tamam, ben yanlış demiyorum Gülşah Hanım.
Bana inanılmaz doğru geldi.
Diyor ki onlar beni dolduruyordu.
Biz hiçbir şekilde onu doldurmuyorduk ki.
Şimdi o kadarcık da söyleyecek tabii.
Niye onlar diyorsun Tina? Ben bunu sana söyledim.
Sen, tamam sen diyorsun ki
Sen çıkıp,
Aleyna'cığım bir saniye Hülya'cığım.
ben dolduruyordum.
Buyurun, sonra Aleyna'ya söz vereceğim. Lütfen lütfen.
sen burada çıkıp e, benim Zeynep'le bir problemim yok ki dersen ben bunu söylerim. Pardon, senin Zeynep'le nasıl problemin yok?
Ben kavga etmedim demek istedim.
Hepimizin vardı.
Her zaman tartışmışımdır.
Senin işine gelmiyordu Zeynep'le kavga etmek. Bak, bir insanın kalitesi ne zaman belli olur biliyor musun?
Kaç kere tartıştım senle?
Küstükten sonra.
Kaç kere senle tartışmışımdır.
Şimdi çıkıp burada ne, neler anlatıyorsun ya?
Ee, tamam Hülya'cığım, ben seninle konuşmuyorum zaten.
O zaman Aleyna lütfen.
Ee, şimdi şöyle, e, yine ben dışarıdan bir göz olarak sadece şu yorum yapacağım.
İçindeydin ama nasıl dışarıdan oldun şimdi?
Ben içindeydim, hayır şu anki dışarıdan bir göz olarak.
Abi bayağı kendini çıkarttı her yerden.
Yani.
Evet.
Hayır, ben kendi yorumumu söyleyeceğim yani.
Yani benim konuştuğum konunun içindeydin çünkü. Dışarıdan deme lütfen.
İçindeydim Serdar Bey. Ee, Tina'nın dediği doğru.
İçinden biri olarak.
Evet, biz konuşuyorduk.
Evet.
Ama tabii ki benim aklım var, fikrim var. Ben kimsenin dediğiyle şunu yapacağım, bunu yapacağım diye bir hareket yol almam.
Evet.
Böyle bir şey mümkün değil. Hülya benim karakterimi çok iyi biliyor zaten.
Zaten birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz.
Ee, ama biz Hülya'yı korumak için evet Zeynep'e çok saldırdık. Ama aksi takdirde ekstra olarak benim Zeynep'le anlaş, ben şunu demiyorum Tina gibi. Ben Zeynep'le bir problemim yoktu demiyorum. Çünkü Zeynep'in karakteri benim e, sınırlarıma aykırı olduğu için zaten benim onunla sorunlarım bu sebepten dolayıydı.
Evet. Tersti.
Ama hatırlarsanız program ilk başladığında Hülya ile Zeynep çok büyük bir kavga etti ve biz arkadaşımızı savunduk
Evet.
Evet.
Zeynep'e karşı.
Ben de ondan bahsediyorum.
Haksız olduğu ha, haksız olduğu halde mi?
E tabii o zaman çok yakın arkadaşlar
Şimdi Serdar Bey, bir şey
Her
normal
söylemek istiyorum.
türlü biz onu savunduk.
olarak savunacak tabii.
Doğru ya da yanlış, biz hep onun arkasında durduk. Ama Tina'nın e, dediği ben Zeynep'le e, bir problemim yoktu senin yüzünden demesi de bana göre duruşsuzluk. Böyle bir şey kabul etmiyorum.
Yok. Ben e, bakın yanlış anlaşılma olmasın. Ben diyorum ki Zeynep'le büyük kavga etmedim. Her zaman tartışmışımdır. Çünkü Zeynep'in tavırları, hala söylüyorum, bana göre değil. Ben atarlı bir kadın değilim. Bu kadar sert bir kadın olamam. Benden çıkmıyor.
Tamam. Şimdi e,
Keşke senin de kendi bir duruşun
O da doğru.
şimdi Tina'cığım hani yanlış anlaşılmasın diyorsun
olsaydı.
Kendi duruşum var.
ya.
Çok terbiyesizlik yapıyorsun şimdi.
Hiç niye terbiyesizlik yapayım ki? Senin kendi duruşun olsaydı eğer, kendi duruşun olsaydı başkasının lafıyla hareket etmezdin.
Çünkü her, her insanın kendi bir kendi dur Heh, işte kendi duruşuma göre ben seninle tartışmışımdır.
Madem ki benim tavırlarım, dur dur dinle. Madem ki benim tavırlarım sana göre değil de neden en başta can ciğer kuzu sarmasaydın benimle Hülyalara karşı konuşuyordun?
Ke- dur.
Onların tarafına geçince de beni konuştun. Ben zaten her zaman senin bir karıştırıcı olduğunu söylüyordum.
Bak. Ben hiçbir zaman sen sana ne demişim?
Şimdi arkadaşların da onayladı. Bak bu onaylandı Tina.
Tamam, sana ne demişim?
Gördün mü? Herkes onayladı ne olduğunu.
Sana ne demişim? Niye herkes burada bir şey atıyor ortaya? Ben sana hiçbir şekilde bir şey dememişim.
Bir şey atmaya gerek yok. Alenen belli zaten. Her şey ortada yani Tina.
Hayır Serdar Bey, bunu kabul etmiyorum.
He he tamam.
Ben sadece onun kadar sert tartışmamışım ve kendim, benim en sertim bu, şimdiki halim. Mutlu değilim bu halimden de. Çünkü e, bu bana göre değil ya. Ben insanlara bu kadar sert davranamam. Herkes bu kadar rahat kendisine izin veriyor insanları kırmayı. Ben izin veremem bunu.
Tina'cığım ama her konuda fikrim vardı. Bir de diyorsun ki yanlış anlaşılmasın diyorsun.
Serdar Bey bir şey, bir şey duymuşsam söylerim.
Artık neyi yanlış neyi doğru anlayacağımı bilmiyorum. Kendi aranızdaki diyalog o kadar farklı bir boyuta geldi ki her biriniz farklı konuşuyorsunuz.
Bir şey duymuşsam söylerim ben. Diyorsunuz ya ki her konuda fikrim vardı. Ben bir şey duymuşsam veya görmüşsem o an söylerim Serdar Bey. O yüzden her konuda bir fikrim vardı. Evet doğru.
Duymadığını da söylüyorsun Tina.
Ya duymuşumdur ya. Efendim?
Görmediğini, duymadığını da söylüyorsun.
Hayır. Hayır.
Hani ben ilk zamanlar, hani ben ilk zamanlar size ben yanaşmışım ya.
Öyle bir şey kabul etmiyorum.
Hani ben yanaşmışım size, siz güçlüsünüz diye, çünkü ben başarısızdım. Her hafta potaya giriyordum, kolye almadım. Baktım Tina ile Hülya çok başarılı, yanınıza yaklaştım. Sonra siz beni alışverişe götürdünüz, elimden tutup ben gün birinciliklerim, kolyelerim sizin sayesinde aldım.
Ama gerçekten düşüktüm, bunu da kabul etmek istemiyorsun.
Ben ne zaman düşüktüm ya? Benim düşük olduğum zaten belli bir hafta vardı ve onun nedenini ben açıkladım. Ne zaman düşüktüm?
Tamam. Tamam. Demek ki kendine hiçbir zaman kendine düş.
Sen de düşüktün. Sen de düşüktün. Tabii ki düşeceğiz, çıkacağız.
Demek ki hiçbir... Ben hep yükseğim.
Ne?
Evet, hep yükseğim.
Nasıl yani?
Ben hep yükseğim derken.
Pardon. Bir dakika, sen cuma günü ne, kaç puanla kapattın?
Ee, doksan sekiz.
Yani
Dördüncü mü oldu?
Ee, şimdi Gülşah Hanım, düşük e,
Dördüncü.
Şunu ben bile söylemiyorum ya.
düşük demeyelim çünkü ben, benim çok yüksek.
arkadaşlar hepinizin son derece düşük, son derece yüksek olduğu zamanları var.
Evet.
Evet.
Ben her zaman çok yüksektim diye bir şey yok Tina'cığım.
Ayrıca çok ufak. Evet.
Kendini kandırma.
Şunu da söylemek istiyorum. Düşüktün diyor ya. Bu evde potaya girmeyen tek yarışmacı benim. Bir daha düşün düşüktün derken. En
Aleyna'nın da tek övündüğü
Evet, sen de
düşüğüm bile.
konu.
maalesef
Tek.
Tek
Ben evet,
Tek
kolyeli,
çünkü ben kolyeleri bir
övündüğü konu.
tek potalı.
puanla iki puanla kaçırıyorsam ben başarışım.
Aa, o bendim, sen değildin ama.
Hayır, ben de haftalarca...
Çünkü ben birinci olmadığımda hep ikinci oluyorum. Ee, e, bunu düşününce ben bir puanla kaçıyorum.
Hı. Hı.
Pardon, sen nasıl oluyorsun o?
Ben de iki puanla, üç
Anlamadım şu anda.
hiç potaya girmemiş ya ondan.
puanla kolye kaçırdığım çok oldu.
Nadir.
Ve ben bu evde gerçekten başarısız olarak şu potaya hiçbir zaman çıkmadım. Ha çıkmam demiyorum, çıkabilirim Tina. Ama sen kalkıp da bana ben en yükseğim, sen düşüktün diyemezsin.
Hemen fiyatları alabilir miyim lütfen?
Tabii ki Serdar Bey, çizmelerim iki yüz elli T L.
Evet.
Ee, çantam ve şemsiyem yüz T L. Ee, içimdeki e, alt ve üst ve e, kabanım beş yüz seksen T L. Küpelerim yirmi T L.
Evet. Aksesuarın sadece küpen ve çantan ve şemsiye.
Evet, küpem ve şemsiyem.
Konseptini alabilir miyim lütfen?
Evet Serdar Bey, Doya Doya Moda evinden çıkmışım. Yağmurlu bir havada e, Berkan'la e, kafede buluşup ve orada dağ evine gideceğiz. Oradan bir şeyler içip ve sonra dağ evine geçeceğiz hafta sonu.
Tina'cığım çok güzel görünüyorsun. Ama tekrar aynı şeyi söylemek istemiyorum ama e, hani birinizin üzerinde teknik kumaştan yağmurluk beklerdim.
Çok teşekkür ederim. Ee, evet, tabii.
Çok iyi görünüyorsun.
Tamam.
Yasemin'ciğim.
Tina.
Yasemin Hanım.
İçindeki takıma bayıldım.
Teşekkür ederim.
Çok yakışmış. Şöyle bir çıkartabilir misin görelim?
Evet.
Zor mu?
Yok.
Bu renkleri de sana ayrıca çok yakıştırıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi sen bu renk bir kombin yaptın. Üzerine bu makyajı, bu tonlarda bu makyajı yapman çok güzel. Çok yakışmış. Saçın çok güzel görünüyor. Buradan görünen gold küpelerin çok güzel görünüyor. Şimdi tekrar aç göreyim.
Hı hı.
Ah, çizmelerinin rengini beğenmedim ama neden olmasın? Tekrar at lütfen üzerine.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tina nasılsın?
İyiyim Uğurkan Bey, siz nasılsınız?
Sağ ol. Şimdi ben ne isterdim biliyor musun?
Buyurun.
Şu anda o renk çizme bölmüş.
Hı hı.
Ne olsaydı bak onda nasıl siyah inmiş, üstüne atmış o paltosunu. Sende de kahverengi koyu inseydi o renk çantan sırtında bu. Of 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 derdim Tina. Bölmüş o böyle, yani neye bakacağımı şaşırıyorum.
Hmm. Anladım.
Tamam çocuğum ama harika görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Sen de çok havalısın. Şu anda ikinci havalı. Bakalım diğerlerine ne söyleyeceğiz sırası gelince. Bu kadar söyleyeceklerim. Gülşah'ım.
Çok teşekkür ederim.
Ben beğendim, renklerini çok sevdim. Çok ton sür ton duruyorsun. Neden olmasın? Çok da kullanacağım renkler bunlar benim. Ee, çantanı sevmedim senin de.
Hmm.
Bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Puanlar dört Tina'cığım.
Teşekkür ederim.
Beş Tina.
Teşekkür ederim.
Şemsiyenden kırmıyorum puan.
Teşekkür ederim Yasemin.
Şemsiye hiç konuşmadım zaten. Evet. Puanlar. Dört Tina.
Teşekkür ederim Uğurkan Bey.
Dört Tina'cığım.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Öyleyse seni yerine alıyoruz Tina'cığım.